Hepinize merhaba arkadaşlar, ben GzÇ. Bugün sizlerle birlikte nasıl bir küp küp çizebiliriz bunu anlatacağım. İlk olarak ben keçeli kalemle yapıyorum. Siz kurşunla yapabilirsiniz. Kağıdımıza e, böyle düz bir kağıt olabilir ya da kareli bir kağıt olabilir. Ben kareli kullanıyorum. E, ilk olarak böyle bir tane kare yapıyoruz ve daha sonra şöyle içine bir kare daha yapıyoruz. Böyle bir şekil alıyor. Şimdi bura ve burayı birleştireceğiz. Daha sonra bura ve burayı. Daha sonra bura ve burayı. En sonunda da bura ve burayı birleştirince işte gördüğünüz gibi, şöyle biraz daha kalın yapayım. Gördüğünüz gibi ne olmuş oldu? Ortaya bir tane küp çıktı arkadaşlar. Ortaya bir tane güzel bir küp çıktı. Siz de benim yaptığım gibi böyle şeylerden yola çıkarak bir tane böyle bir küp yapabilirsiniz. Bir de hazır hemen bu küp kağıt üzerinde, bir de kağıt üzerinde olmayan bir küp göstereyim ben size. Başka videoda da bunu yapmayı öğreneceğiz. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.